Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Avsal'e yeni bir WARMODE'la karşınızdayız. Saat gecenin kaçı lan, dur. Fuck you. Evet, 2:33 ve benim kafam güzel beyler. Gece gece video çekiyorum yine. Oğlum kafam çok pis lan. Hay ağzına sıçayım. Gir şuna ya. Noob gibi oynayacağım şimdi ama kafam çok güzel usta. Gece gece bir esti video çekeyim falan filan diye. Allah. Kime girsem? 28 gir şunlara. Nasıl? Oğlum lag mı var lan? Bu ne bak, hiç kimseyi vuramadım. Oğlum lag mı ne var? Hay sokacağım lagına. Helal. Geç değil. Allahu Ekber. Oğlum ödüm bokuma karıştı lan. Oğlum o ne lan? Oğlum öyle adama mı dalanır lan? Oğlum siz adam mısınız lan? Ayşe anamı beni bulduruyorsun sendeki devir. Oğlum. Adamlar haşet ediyor lan. Tabi buradan gelecek de. Hay ananın. Baydı var ya. Aha şimdi ağzına sıçtım kızım. Yeter anasını hep. Hep siz mi vuracaksınız? Oğlum ne oldu lan? Siktir lan. Amcaya bak. Oha abi burayı terk et. Abi hacklerle uğraşmayalım burada.
Uf, double yapıyordum bu abi. Double yapıyordum. Ah. Saklanabilirim sandım ama yemedi ya oç. Oğlum 50 kişiler lan, bu ne? Oğlum adamlar 50 kişi. Neyse ben şuradan pistolu deagle alayım da. Rahat edek. Ananın senin. Abi 1, 2, 3, 4, 5 headshot. Aynen beyler, hack var. Ben bile hayatımda 5 headshot asla atamazsın sen. Abi hack ya kesin. Beyler gördünüz yani, hack'i açtı adam. Headshot, headshot. Siktir lan. Abi headshot attım ya. Hack amına koyayım. Bu kadar basit yani. Oğlum coştum lan. Hadi hadi gece gece. Güzel yapıyor. Deagle. Abi 9-12 bok gibi oynuyorum. Isınma turları ısınma. Aç hadi be, amına koyayım. Bebesi. Abi bok gibi öldüm. İşin gerçeği 10'a 13, hadi. Çevirebilirim var ya. Hadi. Ananı sikeceğim ama senin P90'ını götüne sokacağım var ya. Tabii sen orada geçebiliyorsun. Ah. İyi yapmış da puştu vurdum. Hadi böyle. İki kişi birden girer. Helal. Helal. Abi asfalt candır ya. Asfalt candır oğlum. Siz kimi kandırıyorsunuz? Asfalt candır. Salağın biri de el bombası atıp atıp duruyor. Ananın, ananın, gerçekten ananın, ananın. Hadi lan koşsana puşt. Amına koyayım bir ölmedi. Headshot atıyorum adama, adam ölmüyor.
Hay ananı Abi çevirecektim ben ya. Aman. Çocukları size. Hacklere bak, hacke bak, hacke, hacke. Beyler bunu banlayın. Ban. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma bay bay. Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Uğurtale. Yeni bir War Mode'la karşınızdayım. Çüş, aa, vuramıyorsunuz mu? Bu kadar basit yani. Oha, karşı takım harbi az ha. O siktir lan, o siktir, o siktir. Adamın üstüne çıktım bizim. Oğlum iki can. Osursalar ölürüm. Abi vurun öleyim. Oh be, hele sonunda. 2336. Tamam abi, ben böyle dalırdım da. Eşya GG. 2600 amına koyayım, AFK durmayın oğlum. Helal, 100 daha. Hadi koçum benim. Yemiyor. Oo, yiyor. Amcaya bak. Ne kodumuz. Oh be. Mermim bitti oğlum. 3000'e ne alsam ne var ki ama. Yes yes, siktir git amına kodum. Hadi lan, hadi lan. Ah be, yemez. Yemez oğlum. Yeter bence de. Aynen ben bak, ben F'ye bassam hiç kimseyi öldüremem var ya. Oğlum. Bak buraya adam sokmayın. 3500. Aynen. Has 3500. Oğlum bir adam daha istiyor. Ananı ananı ananı.
Siktir lan. Yok. Abi orası tam bir push. Bizim adam önüme geçiyor. Çok güzel abi. Abi headshot. Oh be. Yok lan, headshot atamamışım da. Neyse vurduk ya. Şimdi ölmek lazım bir de. Abi hack çok var ya. O koyuyor ya zaten. Oğlum nasıl uçuyorsunuz lan siz oraya? Şimdi bizim adamın üstüne gelsem hayatta olmaz öyle bir şey. Adamı öldüreceğim lan. Uf, şuna bak. Oğlum M24. M kadarmış lan o. 4500 mü? Alırız koçum. Daha çok ekmek yiyeceğiz buralardan. Gece gece kafa yapıyor bende. Ben ne içiyorum oğlum lan? Ananı sikeyim işte bu sefer şu anda. Headshot. Uuu, adam Glock'la headshot attı bana be. 4400 kaç istiyor bundan? 500. 4000'e ne var pampa? Bak avuk var. Avuk da candır. Aman senin var ya, 12 can bıraktım. Orospu çocuğu. Neredesin sen? Headshot. Amına siktim pezevengi. Yes. Lol. Ananın ölmem lazım. O yine olmuyor ki 3500. Tamam. Şimdi olmuştur herhalde. Kaçıncıyım? 6'ya 8. 8-6 da diyebiliriz yani. Oyun bitecek lan. Hadi öldürün beni ya. Silah alacağım oğlum ben. İlk defa alacağım sniper ha bu oyunda. Oh my god. Oo. Oğlum bok gibiymiş. Beyler almayın. Anca headshot atacaksınız.
Oğlum sessizleşti lan oyun. Oğlum ilk defa sniper olalım dedik. Bokunu çıkardık. Hadi. Havada çok güzel duruyorsunuz oğlum. Helal. Yemedi be. Ananı sikeyim. Abi çık. Abi vuramadım. Ya vurdum da. Tutmadı. Ah. Abi. Nereden yiyorum lan? GG. Aynen. Aha kendisini öldürdü lan, var mı öyle bir şey? Buga mı ne girdi herhalde amına koyayım. Sala. Oğlum çok güzel lan. Ananın adamla M24 vurdu bana. Yani. Ananın bak çıkmayacağım oraya bir daha. Abi vuram oğlum. Üçüncüyüm beyler, neyse. Çok iyiyim. Bir adam daha vuraydım iyiydi ya, 16 o. Eşitlenecektim. Ben geçecektim hatta adam. Neyse. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben size teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi ben kaçtım. Bye.